12 Punto'dan herkese merhabalar. TÜİK Ekim ayı enflasyon verilerini açıkladı. Detayları ekonomist Profesör Doktor Duran Bülbül'le konuşacağız. Duran Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Duran Bey, şimdi siyaset gündemi de hayli yoğun aslında. CHP'li Esenyurt Belediyesi'nin ardından DEM Partili 3 belediyeye daha kayyum atandı bugün. Son dakika gelişmeleri bunlar. Ancak tabii ki ekonomi de çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü bugün TÜİK enflasyon verileri açıklandı Ekim ayına dair. Şimdi ne oldu? Enflasyon Ekim'de aylık bazda %2,88 artış gösterdi. Yıllık enflasyonda %48,58'e geriledi diyor TÜİK. Sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü şu noktada çok önemli bir yerde duruyor. Asgari ücret belirlenecek Ocak ayında. Aynı zamanda emekli maaşları da belli olacak. Sizce nasıl şekillenecek bu verilere göre?
Şimdi bizi izleyen herkesi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aslında buradaki temel sorun şu. Siyasi iktidar, daha doğrusu hükümet, işçi, memur ve emekliye vereceği zam kadar enflasyon açıklıyor. Buradaki temel sorun şu, reel enflasyonu açıklamıyor. Reel enflasyonu açıklamış olursa, bugünlerde reel enflasyonu ortaya koymuş olsa, bunun oranında işçi, memur ve emekliye bir zam yapması gerekir. Buraya zam yapmamasının en temel neden, bu oranları düşük açıklamasının en temel nedenlerinden birisi daha önce yıllardır yaptığı aynı sistemi uyguluyor. Aslında reel olarak baktığımızda işte buna benzer bazı kuruluşların açıkladığı enflasyon oranı var. 89-77 oranında ENAG'ın. Ama bizim yaptığımız bir enflasyon oranına göre baktığımızda şu an enflasyon oranının minimal %98 olduğu ortaya çıkıyor. Yani enflasyon bugün reel olarak %98, %100 civarında enflasyon.
Yani aslında ENAG'ın verilerinin de mi üzerinde diyorsunuz açıklanan enflasyon?
Verilerinin üzerinde. Kesinlikle şu anki reel enflasyon, bunu daha önce bir yıl önce de açıklamıştık. Demiştik ki enflasyonun %100'ün altına düşmeyeceği, sadece faiz politikalarıyla, sadece ücretleri kısarak, halkın reel gelirlerini kısarak, talebi kısarak enflasyon artırmanın mümkün olmadığını o günlerde koymuştuk. Aslında büyüme rakamlarını açıkladığı rakamlar da 3,5'lar civarında. Bugün yıl sonu itibariyle büyüme oranı 3,5 açıklamış. Aslında daha önceki açıkladıkları rakam 4,5'tu. 4,5'un altında yapılan bir açıklama. Demek açıklama bize yeniden daralma, yoksullaşmayı ve fakirleşmeyi beraberinde getirecek ve bu işsizliğin daha da artacağı, yoksulluğun daha da artacağı anlamına gelmektedir. Peki ne yapmak gerekir diye bakacak olursak bir kere şunu yapması gerekir siyasi iktidarın.
Evet.
Kamuda israf ve yolsuzluğu önleyemediğiniz sürece siz enflasyonu düşüremezsiniz. Sadece halkın sırtında, yoksulun ve fakirin sırtında, emeklinin sırtında bir sermaye grubuna servet transferi yaparak bu işi önleyemezsiniz. İki, Demokrasiyi yeniden kurmak ve demokrasiyi tüm kurumlarıyla yeniden çalıştırmak gerekir. Türkiye'nin bana göre en önemli sorunlardan birisi demokrasinin çalışmaması. Çünkü demokrasi çalışmıyorsa bütçe hakkı çalışmaz. Demokrasi çalışmıyorsa vergi hakkı çalışmaz, hukuk çalışmaz, adalet çalışmaz, demokrasi çalışmıyor ve bunun tüm kurumlarıyla ve kuruluşlarıyla demokrasiyi çalıştırır hale getirmemiz gerekir. Bir başka sorun hukuku ve adaleti yeniden tesis etmemiz gerekir.
Evet.
Tam da bugün çok tartışılan, ekmek su kadar ihtiyaç olan adaletin ve hukukun yeniden tesis edilmesi gerekir ve adalet ve hukuku yeniden tesis ettiğimizde yeniden hakça bölüşümü ortaya koruz ve herkes, her yurttaş hakkını arayacak hale gelir ve bu nedenle de bütçe hakkı, yani hem merkezi anlamda bütçe hakkı hem yerel anlamda bütçe hakkı işler.
Hı hı.
Aslında dikkat ederseniz yerel halkın seçtiği belediye başkanları bugün görevden alınıyorsa bu yerel bütçe hakkının yok edilmesi anlamına gelir ki zaten bütçe hakkı yok edilmiş.
Evet.
Zaten merkezi anlamda da bütçe hakkı zaten işlemiyor. Peki
Aslında her şey bağlantılı birbiriyle.
tabii ki kesinlikle bağlantılı. Aslında belki bugünlerden çok tartışmamız gereken yerel bütçe hakkının neden işletilemediği ya da seçimlerin tartışılması gerekir. O zaman niye seçim yapıyorsunuz?
Hı hı.
Bunu tartışmak gerekir.
Evet.
Bu da bir ayrı konu. Bunun sebebi de şudur. Uzun süredir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte denen, daha doğrusu halk jargonu tek adam rejimi denen sistemde bütçe hakkını artık yasama organı kullanamıyor. Yasama organını kullanamadığı bir yerde demokrasi de çalışmaz, bütçe hakkı da çalışmaz. İkincisi şudur. Eğer siz gerçekten ülkede enflasyonu düşürmek istiyorsanız çok ivedi bir şekilde yabancı yatırımları teşvik edebilmeniz için, yabancıların ülkelere girebilmesi için, yeniden yabancı yatırımların başlayabilmesi için, ülkemizdeki bazı grupların yatırım yapabilmesi için biraz önceki saydığım israf ve yolsuzluğun önlenmesi, demokrasinin yeniden inşası, adalet ve hukukun yeniden inşası.
Hı hı.
Bunları yapamazsanız sizin ülkenize yabancı sermaye gelmez, var olanlar da çıkar.
Hı hı.
Gerçek anlamda görevini yapmış olsa bugün %100'lere yakın enflasyon açıklar. Zaten arkasına yeniden değerleme oranı açıklayacaklar. Yeniden değerleme oranının adı şudur. Enflasyon oranıdır.
Hı hı.
Kesinlikle yaklaşık olarak benim gözleme göre %98'ler civarında bir enflasyon yeniden değerleme oranı açıklayacaklar. Çünkü daha önceki yıllarda baktığımızda değerleme oranı %122 ama enflasyon %64.
Hı hı.
Yarı yarıya. Hiçbir dönem böyle olmamıştır.
Evet.
Bu açıdan da baktığımızda aslında bugün enflasyon oranıyla birlikte yeniden değerleme oranı da açıklamış olsalardı siyasi iktidar bir anlamda kendini ele vermiş olacaktı. Özellikle açıklamadılar. Çünkü açıkladıklarında biz gerçek enflasyonun yeniden değerleme oranı olduğunu görecektik. Bunu açıklamadılar. Şunu söylüyorum. Yeniden de aslında burada yapılması gereken işlem şu.
Ocak ayında yapılacak işçi, memur ve emekliye yapılacak zamlar için enflasyon oranı diye yeniden değerleme oranı esas baz alınmalı. Yeniden değerleme oranı da yaklaşık olarak bugün ülkemizde yüzde yüzler civarında. Reel enflasyon da yüzde yüzler civarında. Ama bütçeye geldiğimizde, bütçeye baktığımızda, bütçe gelirlerinin artışına baktığımızda burada da ciddi.
Şimdi Duran Bey,
Buyurun.
Yeniden değerleme oranı dediniz, o esas alınmalı dediniz. Ancak TÜİK verileri şimdi son olarak esas alınıyor ve yıllık bazda %48,58'lik bir gerilemenin söz konusu olduğu söyleniyor. Şimdi milyonlarca işçinin, emeklinin gözü aslında bu açıklanacak rakamlarda. Peki sizce kaç olacak? Yani ilerleyen aylarda enflasyon rakamları kaçı gösterecek ve asgari ücret kaç olarak belirlenebilir sizce? Yani önümüzdeki yıl asgari ücretlinin eline kaç lira geçecek?
Yaklaşık olarak ücret artışının yaklaşık olarak benim yaptığım hesaplara göre %98 civarında, bu minimal bir hesap, %98 civarında ücretlerin artırılması gerekir. Ve artışın bu düzeyde olması gerekir. Aksi takdirde bunun anlamı şudur. Zaten ona hazırlık yapılmış. Enflasyon yani 48 ise düşüyor diyor. Düşüyor demesinin anlamı şu: daha düşük bir dördüncü dönem, daha düşük bir enflasyonun açıklanacağı anlamına geliyor. Daha düşük bir enflasyon anlamı açıklanacağı. Bunun anlamı da şudur. Siyasi iktidar bir hazırlık yapıyor yıl sonuna göre. Kafasına bir model koymuş. Bu modele uygun da bir enflasyon rakamları açıklıyor. Bunun anlamı şu. Yani ücretlerin %48'in altında açıklanacağı anlamına geliyor. Yani hem asgari ücretin, hem işçi ücretlerinin, hem memur ücretlerinin %48'in altında açıklanacağı anlamına geliyor ki bunun daha da açıkça konuşayım, yoksullaşmayı, daha da fakirleşmeyi beraberinde getirecek. Yani yaklaşık olarak asgari ücret olarak %30 civarında bir artışla karşılaşacağız. Bu %30'luk artış, 17'nin üzerine bir %30'luk artışla karşılaşabiliriz. Ama burada genellikle uygulanan bir yöntem var. Bir yöntem var. O da şudur. Tüm kuruluşlar %30 olarak asgari ücretin artışını gösteriyorlar ama daha sonra Cumhurbaşkanı bu oranı ya bu kadar değildi ama ben size bu ücreti yükseltiyorum diyor. Yükseltiyorum diyor.
Evet, evet.
Bunun üzerine de bir ilave yapıyor. Bu da bir kabul edilebilir rakam değil. Acaba Cumhurbaşkanı'nın gerçeği mi yoksa ülkenin gerçeği mi? Bu anlamda da baktığımızda da şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Yaklaşık olarak asgari ücrete gelecek zam 5.000 lira civarında olur. Bunların şu anki hesabına göre 5.000 lira civarında olur. Bu da işte yaklaşık olarak 5.000 lira civarında geliyorsa 17, 18, 19, 20, 23'ler civarında, 24'ler civarında bir asgari ücretle karşı karşıya kalacağız.
Hiçbir şekilde asgari ücretlinin ücreti hiçbir şekilde yaklaşık olarak çok net olarak 34 bin liranın altına düşmemesi gerekir. 34 bin liranın altına düşecek bir asgari ücret daha da yoksullaşır.
Evet.
Ancak 34 bin lira olursa 17 bin liralık 2024'ün 2020'nin başındaki koşulları koruyabilirler. Aksi takdirde koruyamazlar.
Peki sizce emeklilerin alacağı ücret ne kadar olacak?
Şimdi emekliyle ilgili yapılan, çok net konuşmak gerekir ki emekliyle yapılan temel sorun şudur. Siyasi iktidar daha önce emeklilerin sorunu ücret artışı, maaş zammı değil. Maaş zamları şu anki yapılacak %100 artışlık bir maaş zammı emekliyi kurtarmaz. Altını çizerek söylüyorum.
Hı hı.
Neden kurtarmayacak? Siyasi iktidarın geriye dönerek iktidara geldiği günden bu tarafa %70'ler civarında alınan aylık bağlama oranlarını aylık bağlama %29'lara civarına çekmiş durumda. %29'lar civarına.
Hı hı.
Yani 1000 lira alan kişiler 290 lira maaş alıyor şu an. 290 liraya düşüyor.
Evet.
Bunun aksine bir başka tehlike daha var. Bir başka tehlike daha var. Bu sene emekli olacaklar, 2025'te emekli olacaklar bu maaşlarında %30 daha bir düşüşle karşı karşıya kalacaklar ki bu yaklaşık olarak %15'ler civarına gelecek. Bunun anlamı şu: 1000 liralık maaş alan kişi 150 lira maaş almaya, ücret almaya başlayacak. Bu da bir başka tehlike.
Hı hı.
Bununla da ilgili belki önümüzdeki en önemli tehlike bu.
Evet.
Burada yapılması gereken işlem şu: eğer emeklilerin maaş zammı yapılacak %100'lük bir maaş zammı emeklilerin durumunu düzeltmez.
Hı hı.
Düzeltilebilmesi için yapılması gereken işlem şu: Yeniden geriye dönelik 2002'ye doğru, hatta 2009'a doğru, 2009'da 50'ler civarında düşürüldü. Geriye doğru bir aylık bağlama oranlarının düzeltilmesi gerekir.
Hı hı.
Bu aylık bağlama oranları düzeldikten sonra emekliye zam yapılması gerekir. Bu yapılmadığı sürece emekli yoksullaşmaya devam edecektir.
Hı hı.
Çünkü söylüyorum şu an 10 bin lira, 11 bin lira, en düşüğü 11 bin lira emekli ücreti alan kişiye %100 zam yapmış olsanız bile alacağı maaş %22 bin lira, 22 bin lira.
Hı hı.
En düşük emekli maaşı 22 bin lira olacak. Oysa emekli maaşının hiçbir şekilde en düşük emekli maaşının asgari ücretin altında, yani 34 bin liranın altında olmaması gerekir.
Peki taban emekli maaşı ne kadar olacak sizce?
Taban emekli maaşını da yine bu orana göre düzenleyecekleri için, yaklaşık işte bunlar 15 bin lira civarında, o 5 bin liralık artışı sağlarlarsa 16 bin lira civarında olacak o zaman emekli maaşı.
Hı hı.
16 bin lira civarında olacak ama emekli maaşının taban maaşının da 34 bin lira civarında olması gerekir.
Hı hı.
Bunun altında olan bir emekli maaşının da sürdürülebilirliği yoktur.
Evet. Evet, şimdi bir yandan da kira zamları aslında çok gündemde. Biliyorsunuz özellikle İstanbul'da, büyük şehirlerde, Ankara'da, İzmir'de kiralar fahiş derecede yükseldi birdenbire.
Geçtiğimiz yıllarda oldu. Şimdi %25'lik zam sınırı kaldırıldı. Ev ve iş yerlerine yapılacak kira zammı oranı da TÜİK'in açıkladığı son verilere göre %62.02 olarak belirlendi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl olacak önümüzdeki aylarda?
Şimdi bu da bir başka çelişki. Bu da bir başka çelişki.
Hı hı.
Şimdi bu şu anlamada geliyor. Önümüzdeki dönem yaklaşık olarak yeniden değerleme oranları açısındaki bir rakamı veri oluşmaya bakarsak, işte bu veri %62'lik veri, %62'lik veri daha yüksek açıklayabilirlerdi. Daha yüksek açıklamamalarının nedeni biraz önce ücretlerde tartışma yaratacağı. Yani yaklaşık olarak ücret zammının eğer doğru, adalete uygun, kendi verilerine uygun açıklamaları gerekiyorsa minimal ücret zammının %62 olması gerekir.
Hı hı.
62.2 olması gerekir. Bu da bir başka çelişki. Yani siz ücretleri, yani enflasyon oranlarıyla kira oranlarındaki arada da bir fahiş fark var.
Evet.
Fahiş fark var.
Hı hı.
Neredeyse sanıyorum %50 civarında bir fark var. Bu rakamda düzeltilebilmesi için yani siyasi iktidar, dikkat ediyorsun, ülkenin verilerine, koşullarına göre oranları belirlemediği kira artışında da ortaya çıkıyor. Kira artışında da ortaya çıkıyor. Bu nedenle şunu söylemek istiyorum. Mesela şu, biz tek tek bu oranlarla uğraşırsak hiçbir şekilde bu süreçleri tartışamayız. Dikkat ediyorsanız biraz önce söylediğiniz gibi bir yanda enflasyon oranı açıklanıyor ama aynı günde belediye başkanları işte görevden alınıyor ve kayyum atanıyor.
Evet, evet.
Bu da bir başka şey. Bu da şu, bu açıklanan oranı bu şekilde gündemi bir başka yere çekerek ülkenin gündemini spekülatif, gerçekle ilgisi olmayan süreçle götürülmeye çalışılıyor.
Tabii.
Nitekim dikkat ederseniz, son 3 aya bakarsanız çok önemli ülkenin gelişmelerinde hep lokal, bireysel, spekülatif gündem oluşturuluyor.
Hı hı.
Bu gündem günlerce tartışılıyor ve ülkenin gerçek gündemi, gerçek yolsuzluk, gerçek israf, gerçek ekonomik krizler, uluslararası ilişkilerdeki tavizler hiçbiri tartışılmıyor. İşte o nedenle sanıyorum bundan sonra ülkenin gündemi yerine güvenlik politikaları adına, güvenlik politikaları, neyin güvenlik, ülkenin mi, siyasi iktidarın kendi güvenlik politikası mı?
Evet. Hı hı.
Bunu düşünmek gerekir. Yoksa birilerinin güvenliği mi? Bunu çok doğru tespit etmek gerekir. Anladığım kadarıyla güvenlik politikaları adına ciddi bir şekilde rejimin gittikçe daha acımasız olduğu, siyasi iktidarın daha acımasız bir döneme doğru girdiği bir dönemle karşı karşıyayız. Biz adalet, hukuk, demokrasi derken sanıyorum bunların kırıntıları kalan bir sistemin de daha da yok edilmeye çalıştığı bir süreçle karşı karşıyayız.
Tabii bunların hepsi de ekonomiyi etkileyecek, işsizlik oranlarını, açıklanan enflasyon verilerini, maaşlarını hepsini etkileyen durumlar.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Duran Bey, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta acaba?
Çok teşekkür ediyorum. Ekleyeceğim bir şey yok ama söyleyeceğim şu.
Buyurun.
Ülkenin ekonomik koşullarını, ülkedeki ekonomik krizi doğru tespit etmek bu ülkenin hayrına olacaktır. Bu ülkenin hayrına olacaktır. O nedenle şunu söylüyorum. Ülkeyi gerçek anlamda düşünen, ülkenin gerçek anlamda ilişkilerini düşünen kişilerin acilen ülkenin gerçeğine dönüp siyasi iktidarın kendi iktidarını düşünmekten çok halkın, emekçinin, yoksulun, emeklinin durumunu düşünerek gerçekten bu gerçek gündeme uygun, gerçek koşullara uygun bir ücret politikası oluşturup ülkede refah ve huzurun sağlanmasının yolu hukuktan, adaletten, demokrasiden ve gerçek anlamda ücretlerin tespitinde geçer. Bunlar birbirini belirleyen temel unsurlardır. Siz bunları sağlayamıyorsanız bunun anlamı şudur. Siyasi iktidarın var gücüyle ülkede var olan huzuru bozmaya çalıştığı ve tetiklediğini düşünebiliriz. Sanıyorum bu anlamda ülkenin huzurunu, ülkenin var olan barışını, ülkenin içindeki o az kalan adalet, az kalan demokrasi, az kalan hukuk duygularını da tetikleyerek bir başka sürece doğru evrilmesini istiyor. Türk halkı hiçbir şekilde bu oyunlara gelmeyecektir. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Duran Bey aktardıklarınız için.
Sağ olun.
Evet, bugün Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı verilerini açıkladı. Bizler de hem asgari ücrete hem emekli maaşlarına yapılacak zamlara dair hem de yurttaşın nasıl geçineceğine dair ekonomist Profesör Doktor Duran Bülbül'le konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.